Taylan'ın tavsiyesi, iş adamlarımızdan Sayın İbrahim Mutlu'nun önemli katkılarıyla tertip ettiğimiz yemeğimize hoş geldiniz. Gönen ilçemiz olarak birlik ve beraberlik içerisinde daha nice güzel yarınlarda el ele, gönül gönüle bir olalım, iri olalım, diri olalım diyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözü Gönen Ovası Sulama Birliği Başkanımız Sayın Bülent Can'a veriyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Çok değerli AK Parti Genel Başkan Yardımcım, değerli Balıkesir Milletvekilim, değerli kaymakamımız, değerli başsavcımız, çok değerli belediye başkanlarımız, devlet su işlerinin temsilcileri, değerli AK Parti İl Başkanımız ve teşkilatı, çok değerli siyasi parti temsilcilerimiz, değerli birlik başkanlarımız, değerli oda başkanlarımız, çok değerli muhtarlarımız, Sulama Birliği'nin meclis üyeleri ve değerli çiftçilerimiz. Öncelikle bu akşam bizlerle beraber olup davetimize icabet ettiğiniz için hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Değerli arkadaşlar, bu akşamki yemeğimizin amacı Gönen'de birlik, beraberlik ve dostluk amaçla yapılmıştır. Bu yemeğin tertibi için fikir önderlerimizden başta bölge milletvekilimiz Cemal Öztaylan olmuştur. Ona tekrar saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Gönen Ovası Sulama Birliği bir önceki dönem sonrasında Gönen'de biraz tatsızlıklar oldu, biraz gerginlikler oldu. Tabii ki bunlar olmaması gereken şeylerdi. Ama zamanı geriye de alamıyorsunuz. Bunları yaşadık. İnşallah bundan sonra bugünleri tekrar yaşamayız. Seçim haddine girdiğimizde Gönen'de, Gönen kamuoyunda beklentilerin dışında Sayın yine bölge milletvekilimizin talimatlarıyla, kontrolleriyle çok güzel bir seçim atmosferi yaşadık. Seçim süreci yaşadık ve bazı kesimin beklentilerini boşa çıkardık. Genel kurulumuz bildiğiniz gibi meclis üyelerimizin ve çiftçilerimizin de bildiği gibi huzur içerisinde, sükûn içerisinde, saygı içerisinde, nezaket içerisinde bu süreci tamamladık. Bu süreçten sonra tabii ki sizler de biliyorsunuz Gönen Ovası Sulama Birliği öncesinde Türkiye'de örnek birlik seçilmişti. Dünyada örnek birlikler arasına girmişti. Bu kargaşalı ortamda hizmete pek zaman ayrılamadı ve biraz gerilerde kaldık. Biliyorsunuz yeni kanunla bir geçiş aşaması oldu. Bu geçiş aşamasında bazı uygulamalar tahmin ediyorum yönetimce algılanamadı veya yerinde uygulanamadı ve beraberinde başta su fiyatları olmak üzere sıkıntıları da getirdi. Yaklaşık altı aydan beri neyin ne olduğu, nasıl olacağı, nasıl uygulanacağı karmaşa ve kargaşa içerisindeydi. Biz göreve geldiğimiz gibi hemen kolları sıvadık. Daha öncesinde de Başta Genel Başkan Yardımcımızın takip ettiği bir konuydu. Hemen kendisini ziyarete gittik. Sizlerin dili olduk. Sizlerin sıkıntılarına kendilerine ilettik. Değerli başkanımız da hemen girişimlerde bulundu. Gerekli yerlere gerekenleri söyledi. Gerekli talimatları verdi. Ve geçen hafta gerçekleştirdiğimiz Devlet Su İşleri Genel Müdürü'yle yapmış olduğumuz toplantı sonrasında sizin sabırsızlıkla beklediğiniz o fiyat düşüşünü gerçekleştirdik. Yine buradan Sayın Genel Başkanıma ve bölge milletvekilimize sizlerin adına tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz, sizlerin beklentisi fiyat tarifesinde gruplandırmayı iyi biliyorsunuz. Dördüncü gruptan üçüncü gruba düşmekte. Ama büyüklerimiz yetmez dedi. Dördüncü gruptan ikinci gruba düştük. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bununla da kalmadık arkadaşlar. Bu seneki fiyatlar ne olacak? Bu sene ne ödeyeceğiz? Bununla ilgili de ortak çözümü bulduk. Yönetimimizle de konuyu değerlendirdik. Nasip olursa salı günü yapacağımız olağanüstü genel kurul toplantısıyla da Gönen Ovası Sulama Birliği'nin iki bin on iki ücret tarifesi yetmiş beş liradan inşallah otuz beş ila kırk liraya indireceğiz. Bu da bu da sanıyorum ki Gönen çiftçilerinin ekonomik açıdan baktığımızda üç trilyon lira gibi, eski rakamla konuşuyorum daha rahat anlaşılsın diye, bir kazancı olacak. Değerli arkadaşlar, bundan sonraki sürecimizde de önümüzde yapacağımız daha çok işler var. Biliyorsunuz Gönen Ovası sulaması planlanırken yüzde otuz beş kuru tarım yapılacak diye planlandı. Halbuki sahanın yüzde yüzü sulanıyor. Bizim yeni desteklere, yeni destek projelerine, yeni kaynaklara ihtiyacımız olacak. Daha önceki dönemde de Bölge milletvekilimiz yine Genel Başkan Yardımcımızın programa aldırdığı Muratlar Göleti'nin bir an önce ihaleye çıkması için kendilerinden de destek isteyeceğiz. İnşallah o projede hayata geçecek. Yine Geyikli Göleti programa alınan, büyüklerimizin programa aldırdığı Geyikli Göleti de inşallah bir an önce ihalesi için mücadele edeceğiz. Yine yine arkadaşlar iki projemiz daha olacak. Destekleyici projemiz. Bunlardan biri Kavakalan, Kavakoba'daki gölete, e, dereye gölet yaptırma talebimiz olacak. Tüm bu projelerin devamı için, tüm bunlar için bundan sonraki süreçte de çok daha Ankara'ya gideceğiz. Büyüklerimizden çok daha destekleri isteyeceğiz. İnşallah bunları da hep beraber birlik beraberlik içerisinde çözeceğiz. Değerli arkadaşlarım, Gönen Ovası Sulama Birliği bunun öncesinde başarılarıyla anılmıştı. Bundan sonraki süreçte sizlerle beraber, siz çiftçilerimizle, büyüklerimizle beraber skandallarla değil, yine başarılarla anılması dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Milletvekilleri, değerli dostlar, kıymetli davetliler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gönen'de henüz bir ayımı doldurmadım göreve başlayalı. Ancak bana Gönen'i nasıl buldunuz diye soranlara söylediğimi sizin de duymanızı istiyorum. Diyorum ki Gönen suyun, sütün ve çeltiğin memleketi olmakla beraber güzel insanların olduğu bir yer diyorum ben. Sahip olduğu nimetlerin güzelliğini kendi yaşayışlarında gösteren, termal suyunun sıcaklığını yüreğinin sıcaklığına alan, ürettiği sütün, sütün aklığını vicdanlarına ve yüzlerine yansıtan, ürettiği çeltiğin lezzetini de dostluğuna yansıtan bu insanların yaşadığı bu beldede su gibi aziz bir nimetin etrafında kurulan bir birliğin olağan genel kurul sonrası yeni oluşan yönetiminin hem birlik üyeleri hem üreticiler hem çiftçilerle bir araya gelme, dostluğu pekiştirme, geleceğe daha ümitle, daha sevinçle, daha yeni heyecanlarla bakma amacıyla düzenlediği bu yemekte sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtiyorum. Bu
Allah insanlara nasip eder. Çünkü insanların en hayırlısı toplumuna, insanlara faydalı olandır. Hiçbir şey yok. Dedik ki ülkenin kalkınmasına şükranla anıyorum. Hüseyin Balyalı ile beraber biz Gönen Barajı'nı, Manyas Barajı'nı nasıl bitiririz ve Gönen mücavir alanında Bandırma Organize Sanayi Bölgesi'ni kurup ekonomiye nasıl katkıda bulunuruz diye o girişimleri yaptık ve şükürler olsun ki bu hükümetin yüzde seksenini katkısını tamamlayarak Gönen Barajı'nı da Manyas Barajı'nı da bitirdik. Bitti. Bizim görevimiz ne? Allah şahit bir karış mezar toprağım bile yok. Sizin için, çiftçi için, köylü için bu barajlar yapıldı. Toplulaştırmalar yapılıyor, sulama kanalları yapılıyor. Geçen hafta Manyas'taydık. üç yüz yirmi bin dönüm sulama kanallarının toplanacak olan yerleri sevgili Edip abimle beraber gezdik, gördük. Bütün muhtarlarla, D S İ Genel Müdürü vesaire hepsinde toplantı yapıldı. Baktık Gönen'de daha önceki dönemde bir birlik kuruldu. Bir baktık ki birliğin başkanı Türkiye Sulama Birlikleri Genel Başkanı olmuş. Öyle olmuş değil mi? Bir baktık sanki biz birbirimizi hoş ve hoşnut olup bazı insanların bazı makamlara gelmesiyle mutlu olup onun şerefiyle şereflenip onun onuruyla onurlanacağımıza acaba biz bunu paçasından nasıl tutarız diye indirdik. Şimdi Urfa Sulama Birliği Başkanı Genel Başkanı oldu. Gönen'e de hayırlı olsun. Baktık kavgalar, gürültüler. İnsanların mutlu olması için, beraber birlik, dirlik, beraber içinde olması için katkıda bulunuyorsunuz. Edip abim gece gündüz Veysel Bey'in tepesinde para bulalım, düzleme yaptıralım, kanal açtıralım, barajı bitirelim diye uğraşacağız. Ondan sonra bir bakmışık kavga. Bundan on beş gün evvel bir telefon geldi bana. Onu da açıklayacağım, sözümü keseceğim, kusura bakmayın. Dediler ki, ey Öztaylan, bu kavga bitsin. Bitirmek üzere beni çağırdılar. Kim biliyor musunuz? Kadir abi çağırdı. Hay Allah razı olsun senden dedim. Elini ayağını öpeyim. Allah senden razı olsun, iki cihanda da aziz etsin.
Ne yapacağız? Buraya geleceğiz. Tek adayı üzerinde anlaştık. Ben kavgaya vesile oldum. Huzura dair, sevgiye değil, barışa, birliğe, dirliğe değil. Kardeşi kardeşe, köylüye köylüye düşürdük. Ben bu işte yokum, gel bunun açıklamasını burada yap dedi. Ben de kalktım buraya geldim. Basını çağırdık. Ondan sonra bir baktık. Telefonlar, trafikler, şunlar bunlar olmuş. Kaza olmuş, vazgeçildi. Bakın, eğer ki kavga olan yerde sevgili kaymakamımın ifade ettiği gibi su gibi aziz olmak istiyorsunuz, istiyorsak aziz insanlar kavgayla olmaz, gürültüyle olmaz. İçinizde adı aziz olan var mı bilmiyorum. Bizim görevimiz tevhidi sağlamak, tevhidi sağlamak, birlik ve beraberliği sağlamak. Bizim bir tek istediğimiz var. Edip abim bakanı elli sefer arayarak, D S İ Genel Müdürünü arayarak, şunu bunu yaparak sizin seçtiğiniz insanlarla katkıda bulunmak üzere su fiyatı düşürüldü. Biz para aktararak barajınızı bitirdik. Para aktararak düzlemenizi, kanaletlerini yapıyoruz. E bizden bu kadar. Siz de biraz kıpraşmayın, oturun ya. Birbirimizi sevelim ve kucaklayalım. Başka hiçbir derdimiz yok. Biz millete hizmet etmek için seçilmiş, kendini bir şey zannedenlerden değiliz. Bir halt zannedenlerden de değiliz. Biz Müslüman Türk milletine hizmet etmekle seçilmiş, adı da AK Parti gibi ak olan, yüzü de ak olan şerefli, onurlu insanlarız. Hiçbir şey istediğimiz yok. Sadece tatlıdır, güzel yüz ve huzur. Bu huzuru, temin edilen huzurun, tesis edilen huzurun devamını sağlamak ve artı katkılarla yapılabilecekleri temin ve tesis etmek bizlerin görevi. Kavga ediyorlar, ülkeyle kavga ediliyor. Dünya ediyor. P K K'lılar ediyor. Her türlü huzursuzluk haberleri var. Bu huzursuzluğa bizim de huzursuzluk çıkarma hakkına ve selahiyetine sahip değiliz. Eğer ki biz çok üretir, çok kazanırsak bu ülkede zaten barış olacak. Eğer ki ülkenin on bin, on bin, on iki bin dolar olan fert başına düşen milli geliri otuz bin dolara düşmüş olsa, çıkmış olsa hiçbir halt kalmayacak. Onun için de hem çalışmamız lazım, hem üretmemiz lazım. En önemlisi birbirimizi sevmemiz ve saymamız lazım.
Bu dilek ve temennilerle bundan sonra huzursuzluğa vesile olucu hareketlerin olmaması dilek ve temennisiyle Sulama Birliği'nizin ve seçtiklerinizin size gece gündüz hayırlı hizmetler yapması dilek ve temennisiyle hepiniz su kadar aziz olun ve bahtiyar olun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Düzen var. Ben Sulama Birliği'ne teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bu güzel akşamda bu yemeği verdi. Bütün Gönen'i burada topladı. İşte olması gereken bu. Birlik, beraberlik. Eğer birlik, beraberlik içinde olmazsak Gönen büyümez, Gönen kalkınmaz. Gönen'in sorunları olur. Ama biz birlik, beraberlik içerisinde olursak, kavga etmezsek, uzlaşırsak Gönen büyür, kalkınır. Şimdi Bülent kardeşim, tabii önce ben kendilerini tebrik ediyorum. Yönetim kurulunu, yeni seçilen arkadaşları, başkanı tebrik ediyorum. Tabii burada seçime girdiğiniz zaman bir kişi kazanıyor, bir kişi kaybediyor. Ama görülen o ki kazanan Gönen oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bülent kardeşim ifade etti. Bundan sonra yapılmasını istediği göletler var, sulamalar var. Tabii ki biz Gönen Sulama Birliği'nin her zaman destekçisiyiz. Tabii AK Parti iktidarları döneminde hakikaten devlet su işleri, göletler, sulamalar, barajlara çok önem verildi. Balıkesir ilimizde de barajlarla, sulamalarla, göletlerle ilgili çok büyük yatırımlar oldu. Biraz önce Cemal kardeşim ifade ettiler. Bundan on yıl önce işte Manyas Barajı'na gidiyorduk, hiç bir şey yok. Havran Barajı'na gittik, yine bir şey yok. İşte Gönen Barajı'nın da birçok eksiklikleri var. Ama kısa zamanda hakikaten Manyas Barajı bitti, sulaması yapılıyor, Havran Barajı bitti. Balıkesir'de on ikinin üzerinde gölet bitirdi. Şimdi Su İşleri Bakanımız, Orman Bakanımız bin gön, günde bin gölet projesi var. Bu bin günde, yani üç yılda ülke genelinde bin tane göleti bitirecek. Bunlar içerisinde kırk üç tane Balıkesir'de de gölet var.
Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzle konuşuyoruz. Biz bu gölet sayısını bin günde bitirilecek gölet sayısını altmış beşe çıkarmaya uğraşıyoruz. Projesi biten gölet ihalesi hemen yapılıyor. Her zaman Sulama Birliği'nin destekçisiyiz, emrindeyiz, Gönenlerin emrindeyiz. İnşallah bu topraklara bu göletler, sulamalar bittiği zaman bereket gelecek. Değerli Gönenler, bakın şu anda ülkemizde siyasi istikrar var, ekonomik istikrar var. on yıldır iktidarız. Bu on yıl içerisinde Türkiye'nin iyi yönetildiğini görüyoruz. Bugün şöyle bir komşularımıza baktığımızda, işte Yunanistan. Yunanistan bugün Avrupa'daki büyük elçilik binalarını satışa çıkardı. Adalarını satışa çıkarttı. Yunanistan'ın halini görüyorsunuz. Öbür tarafta İran'a bakıyorsunuz, bugün basında var. İran'da yoğurt bulunamıyor, süt bulunamıyor, gıda sıkıntısı çekmeye başladılar. Peki İran nasıl bir ülke? Dünyada en fazla petrol üreten, gravitesi en fazla olan bir ülke. Petrol zengini, senede seksen doksan milyar dolar petrol geliri var. Ama adamlar beceriksiz. Gidin bugün Tahran'a, mazot kuyruğu var, benzin kuyruğu var. Yoğurt yok bakkalda, yiyecek gıda maddesi yok. Demek onların yöneticileri ülkelerini iyi yönetemiyorlar. Avrupa ülkelerine bakıyorsunuz, İspanya'ya, Portekiz'e, İngiltere'ye, bankalar batıyor, hepsi I M F'ye el açmış. Ama bugün Türkiye Allah'a şükür I M F'den almış olduğu borçları ödedikten sonra bugün I M F'ye beş milyar dolar borç verebilen bir ülke haline geldi. Merkez Bankası kasalarında yüz on dört milyar dolar rezervi olan bir ülke haline geldi. Peki noksanımız, eksiğimiz yok mu? Tabii ki var. Bakın bir Suriye belası var başımızda. Kendi milletine zulmeden, insanlarını öldüren bir diktatör var onların başında. Bizim bir uçağımızı düşürdüler. Arkasından bir top atışı, beş insanımızı kaybettik. Ama Biz o uçak düşürülmesinden sonra angajmanları değiştirdik. Dedik ki en ufak bir saldırı olduğu zaman misliyle hiçbir yerden talimat almadan, genelkurmaydan vesaireden oradaki asker hemen mukabil edecek. Evet, işte en son top atışında radarlarla topun nereden atıldığı tespit edilip hemen mukabele edilmiştir. Hem öyle birse yüz, yine top atıyor, yine yüz mukabele. Yani bize bir zarar veriyorsa yüz zarar görüyor. Tabii bunun üzerine biliyorsunuz meclisten bir tezkere çıkarttık. Sınır ötesi harekat yapabilme yetkisi verdik hükümete. Bunu ne için yaptık? Hemen gidip savaş etmek için değil, gidip efendim Suriye'nin topraklarına girmek, savaşmak için değil. Biz bu konuda ciddiyiz. Aklınızı başınıza toplayın. Eğer icap ederse biz savaşta yaparız diye dik duruşumuzu, ciddi olduğumuzu, bunu hesaba katmaları için bu tezkereyi çıkarttık. Yani bu savaş ilanı da değil. Bunu da değerli hemşehrilerim böyle bilin. Yani Türkiye hemen paldır küldür savaşa gelecek de değil ama caydırıcı olması, bizim ciddi olmamızı gösterme açısından bu tezkerede Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarıldı. Efendim bu tezkerede Milliyetçi Hareket Partisi hükümetimizi destekledi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi bu bir devlet politikası. Dik duruş gösteremedi. Efendim bu bir korkaklık alameti. Yani siz karşınızdaki düşmana diyorsun ki bak icap ederse ben senin hakkından gelirim. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi gösteremedi. Onu da efendim esefle karşılıyoruz tabii. Evet değerli Gönenler, bu toplantıdan dolayı ben tekrar hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Hakikaten burada bütün Gönen temsil ediliyor. Devletle millet işte burada buluştu. Eskiden hep hükümetlerin programı devlet millet bütünleşmesi diye bir madde yazılırdı. İşte artık devlet millet bütünleşiyor. Devlet milletin hizmetinde. Bu da çok önemli. Devlet millet için mi? Millet devlet için mi? Biz diyoruz ki milletin devleti olur. Devletin milleti olmaz.
Devlet millete hizmetkar olur. İşte bizim de felsefemiz bu. Biz millete hizmet etmeye geldik. Hizmetkar olmaya geldik. Bizim felsefemiz, siyaset anlayışımız da bu. Evet, ben Gönenlere, bu yemeğe iştirak edenlere teşekkür ediyorum. Düzenleyenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.